Sahasında Necdet topu kontrol altına alamadı. Boş pozisyonda Kovacevic topu ağlara gönderiyor, gol. Necdet'ten seken topa beşinci dakikada Kovacevic vuruyor ve Beşiktaş Orduspor önünde bir sıfır galip duruma yükseliyor. Bir defans hatası, gol Kovacevic'ten. Dakika beş, Beşiktaş bir, Orduspor sıfır. Seken topa Şükrü vuruyor. Sol tarafta Şeker Begoviç. Şimdi ortasını yaptı. Arka direğe doğru Necdet, gol pozisyonunda şut ve gol! Necdet topu ağlara yolluyor. Karşılaşmanın otuz dördüncü dakikası. Şeker Begovic'in ortası ve Necdet'in vuruşuyla otuz dördüncü dakikada Beşiktaş iki sıfır öne geçiyor. Bir atak başladı. Topla dribling halinde Sinan. Kendisi Ulvi kovalıyor. Ceza sahasına girdi. Yerde hakem penaltı noktasını gösteriyor İhsan Türe. Ulvi bir anda kontrolünden kaçırmıştı Sinan'ı ve ceza alanı içerisinde itme de görüldü o anda. Hakem İhsan Türe de penaltı noktasını gösterdi. Maçın elli birinci dakikasında. Topun arkasında Güven, kalede Zafer atışını yapıyor top ağlarda ve skor iki bir oluyor. Kovacevic bir anda ceza sahasına girdi. Gol pozisyonunda şut ve gol! Kovacevic çok uzun bir topu değerlendirdi ve ceza sahasına girdiği anda mükemmel vurdu. Karşılaşmanın değerli seyirciler yetmiş üçüncü dakikası, gol Kovacevic.